Hepinize merhaba. Bugün G T A Vice City nasıl indirilir onu göstereceğim ben de. Var gördüğünüz gibi. yüzde yüz gerçek. Chrome'a giriyoruz abi. Chrome'dan böyle. Heh. Chrome'dan G T A San Andreas A P K Android Oyun Club yazıyoruz abi. Buradan iki bin on beş dosyasına gidiyoruz. Hatta size göstereyim. Buna gidiyoruz abi. Tıklıyoruz. Buraya arkadaşlar bakın püf nokta ya püf nokta demeyeyim de asıl şunu yapacağız. Bak arkadaşlar. İlk önce G T A San Andreas Full indir evet tıklayıp sonra buna tıklayacağız. Şimdi ben nasıl indireceğinizi göstermek için tıklayacağım. Şu linki kopyalıyorsunuz abi. Linki kopyalıyorsunuz. Burada buraya yapıştırıyorsunuz. Şu git'e basıyorsunuz veya büyütece. Şu e, sonra arkadaşlar G T A San Andreas S D Data var. S D Data'yı indiriyorsunuz aynı şekilde. Göstereyim yine ben. Şöyle basılı tutuyorsunuz. Kopyala diyorsunuz. Buradan yapıştırıp gidiyorsunuz o linke. Sonra arkadaşlar Google Play Store'a girip buradan ZArchiver yazıyorsunuz. ZArchiver'ı yüklüyorsunuz bu uygulamayı. Aşağıda link veririm ben zaten. Aç'a basıyorsunuz. Buradan Download'a giriyorsunuz. İlk önce arkadaşlar G T A San Andreas şunu indiriyorsunuz. Şunu yüklüyorsunuz.
Sonra arkadaşlar bunu şöyle üzerine bir kez basıp görüntüle diyorsunuz. Buradan böyle böyle asla yapmayın. Basıp tutuyorsunuz. Kopyala diyorsunuz. Ben kopyalamayacağım. Sonra şu iki noktaya ilk kere basıyorsunuz. Android'e geliyorsunuz. O B B'ye geliyorsunuz ve şunu şu sizde olmayacaktır. Burada bir e, pano işareti çıkacak. Ona basıyorsunuz, yüklenmiş oluyor. Göstereyim size. Göstereyim. G T A San Andreas diyorsunuz. Burada oyuna devam diyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan offline'a basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi oyunumuz açılmış oluyor arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.